Hakan ortada görev yapıyor. Şenol orta. Taygun kafa. Hareket güzel ve top ağlarda. Fenerbahçe bir, Karşıyaka sıfır. Karşılaşmanın şu anda ikinci yarının yirmi iki altmış yedinci dakika. Gol Hakan. Tekrar seyrediyoruz.
Ortasını yapıyor. Hakan topla buluşuyor, vuruyor ve gol. Dakika elli sekiz, Fenerbahçe bir, Rizespor sıfır. Pal üzgün ve Fenerbahçeli futbolcuların sevinci. Golü bir kez daha seyrediyoruz.
Çift vuruş, atış kullanılıyor. Hakan şutunu atıyor ve gol. Fenerbahçe dört, Adana Demirspor sıfır, gol Hakan. Karşılaşmanın otuz beşinci dakikasında Fenerbahçe dört sıfır öne geçiyor.
Taç atışı hemen kullanıldı. Ceza sahasına doğru geliyor top. Arka tarafta Hakan gol durumunda ve ağlarda top. Hakan topu ağlara yolluyor ve durum iki bir oluyor. Fenerbahçe iki bir önde. Penaltı vuruşundan yararlanamayan Fenerbahçe hemen sonrasında gelişen atakta golü buluyor. Fenerbahçe iki, Sakaryaspor bir. Karşılaşmanın otuz üçüncü dakikası.